Merhaba arkadaşlar tekrar. Şimdi size erken okurluk yaz-, yazarlık aradan çıkarayım dedim. Sonra gelişimi anlatacağım. Gelişim notlarını biraz açmaya çalışıyorum. O yüzden gelişimi gelecek notta almaya çalışacağım. Yani gelecek videoda bunu bitirip sonraki videolarda gelişimi bitirmeye çalışacağım. Sonra hemen istediğiniz alana geçeceğim. Bunu aradan çıkarayım. Bu e, çok yeni bir ders değil ama içerik olarak aslında çok karşımıza yeni çıkan bir şey değil. Ama e, nasıl diyeyim, ismiyle bize yeni gelen bir şeydir. O yüzden hemen bunu çıkaralım. Hemen başlıyorum. Bismillah deyip. Ee, arkadaşlar okula uyum nedir? İlk önce ondan başlayalım. Okula uyum nasıl işler, nasıl gider? Sonra yavaş yavaş okur yazarlık e, bölümünde okul öncesinde nasıl bir okur yazarlık işliyoruz ona geçeceğim. Şimdi okula uyum. Üst düzey öğrenmenin gerçekleşmesi için okul kültürü. Okul kültürünü size anlatmıştım. Ya da öğrenme ortamlarının sahip olması gereken çok yönlü zenginlikler ile öğrencilerin özelliklerinin uyumlu bir şekilde bir araya gelme derecesidir demiş. Ee, okula uyumumuz iyi, öğrenme ortamımız birazdan anlatacağım. Aile olarak iyi olacağız, öğrenme ortamlarımız iyi olacak, okul kültürümüz, biz e, belli bir erişkinliğe, üst seviyeye geleceğiz. Sonra e, bununla beraber e, özelliklerim, bu özelliklerimiz ile okul özellikleri çakışınca uyumlu bir şekilde bir araya geleceğiz ve devam ettireceğiz. Peki e, bazı çocuklarımız okula uyum derecesinde çok zorlanıyorlar. E, niye zorlanıyoruz? Mesela biz ana sınıfçılarda ilk hafta ağlamalara alışkınız, bağırmalara alışkınız, sinir krizlerine alışkınız. Peki çocukta niye bu var? Önce bunları bir irdeleyelim, sonra diğerine geçeceğim. Niye vardır? Birinci ve en büyük nedenimiz anneye bağımlılık. Şimdi anne e, özel bir yapıda çocuğu büyütmezse, yani kendi dışında güvenli bir bağlanma, tabii bu bebeklikten başlıyor. Güvenli bir bağlanma sağlanmazsa bu çocuk anneye düşkün olacak ve anneden başka hiç kimseyi e, görmek istemeyecek. Bu bizim e, Elektra Oedipus döneminde, Freud'un dönemlerinde de gelişimde işleyeceğiz. O dönemden de gelen bir şey. İşte e, güvenli bağlanmadan gelen bir şey. Sonra bu artık oturunca çocuk işte bizimle beraber kalmak istemiyor, annesini arıyor. En büyük sebebimiz bu ama. Bir evde tek ebeveyn olma. Mesela Allah korusun babası vefat etmiş ya da annesi, tek bir birey var evde, tek bir ebeveyn var. E, çocuk yine bak yine bağımlılığa gidiyor. Çocuk ona bir bağımlılık geliştiriyor, o yüzden güçlük yaşar. Aile içi boşanma, anne baba boşanmışsa, çocuk bir hafta orada bir hafta orada, dengesi şaşmışsa, travmalar var, çocuğun yaşadığı travmalar var. E, mesela çok kötü bir hastalık geçirmişse, çok böyle nasıl diyeyim, aile içinde şiddete uğramışsa, tacize uğramışsa, bunlar çocuk için travmadır ve okula, sosyal bir alana girmek istemeyecektir.
Şimdi aile okul ve e, aile okul ve tutum farkları var. Aile okul arasında tutum farkları var diyelim. E, nasıl bir tutum farkı var? Mesela öğretmen pedagojik eğitimini almış, eğitim bilimleri derslerini görmüş. Ben, ben şundan yanayım. Gelişimle öğrenme dersi gören bir insan, yani çok basit vereyim, öğrenme psikolojisinde Pavlov'un dersini gören bir insan kesinlikle bu hayatta birini kendine aşık etme yöntem e, şeyine de yapabilir. Nasıl diyeyim? Birini kendine aşık edebilir o metotla, eşine ev aldırtabilir, e, hiç sevmediği birinin huylarını değiştirebilir. Gerçekten çok etkileyici aslında. Mesela ben Pavlov'a bakınca çok e, uç bir örnek de vermek istemiyorum. Arkadaşlar arasında verdiğim bir örnek de var. Mesela bugün dünya örgütleri, böyle kötü dediğimiz kötü örgütler, mesela Afrika'da örgütler var, işte Amerika'nın bazı yerel kesimlerinde örgütler var. Bu örgütler Pavlov'u kullanıyor ve biz niye kullanmıyoruz? Tabii onlar kötü amaçlı kullanıyor, bu ayrı bir şey. Ama mesela biz eğitimde iyi amaçlı kullanıyoruz. Geliyoruz, bir veli geliyor, bize çakışıyor. Diyor ki eti senin kemiği benim. Ben diyorum ben modern yöntem kullanacağım. Olur mu öyle şey? O yüzden tutum farkları oluşuyor. Çocuk eve geliyor, öğretmeni hakkında kötü konuşuluyor. Okula gidiyor, öğretmeni iyi bir bocalama yaşıyor. Bu yüzden okula gitmek istemiyor, güçlük yaşıyor. E, okula geliyor, yaşıtları onu reddediyor. Mesela genelde böyle sen çirkinsin gelme falan diyen çocuklar oluyor. Bu diğer çocuklara ya da sen güçsüzsün seni ezebilirim. Akran reddi oluyor. E peki ailede hastalık varsa, ailede hastalık varsa herkes ona odaklıdır genellikle. Bu yüzden çocuk gelmek istemeyebilir ya da orada onun yanında kalmak isteyebilir, isteyebilir o süreçte. Okul ve öğretmen değişikliği. Maalesef şu maddemiz çok oluyor. Maalesef. Şimdi e, ücretli öğretmen e, olan arkadaşlarımız var. Keşke bu sistem olmasaydı. E, ben de yaptım zamanında. Hatta <laughs> ben herhalde çok böyle çakışarak yaptım okul yöneticileriyle. Şimdi öğretmen geliyor. Öğretmen sonra K P S S çalışmak istiyor, gidiyor. Ya da öğretmen geliyor. İki hafta sonra onun yerine öğretmen ataması yapılıyor. Öğretmen ataması da dediğim on bin yapılıyor. O köye bir tane geliyor. Yapılıyor. Ya da o köye öğretmen gitmek istemiyor. Başka bir bölümden alakası olmayan pedago- pedagojik formasyon, bak söyleyemiyorum. Formasyonu olmayan biri gelip e, orada ders vermeye kalkıyor. E sizce o çocuğun ihtiyaçlarını, ilgi yeteneğini hesaba katar mı? Sadece bence duygusal olarak yaklaşır. Kendi bölümünün e, öğretmeni eğitim fakültesi ayrıyeten formasyon almamış biri ise nasıl yaklaşır? Tabii ki duygusal yaklaşır. Bu sefer çocuk okula gitmek istemeyecek değil mi? Al okul öğretmen değişikliği. Ya da e, mesela öğretmenlerin işte görev, e, görev yeri değişince çocuğun okulda değişiyor. Bu sefer çocuk okula gitmek istemiyor. İhmal ve istismar. Okulda, evde, doğal çevrede ihmal ve istismar. Patatesle tan amcamızın sesi geliyor. Karışır mı bilmiyorum.
Çocuk devamsızlık. Devamsızlık, okula gitmek istemiyor, sevmiyor. Gidiyor da öğretmen diyor ki devamsızlığın bu kadar. Devamsızlık. Çocuk okula devam etmiyor. Devam et, sınırı yaklaşıyor. Bu, bu yüzden de diyor ki aman diyor zaten on sekiz gün gitmedim diyor. Daha bir yıl var diyor. İki gün daha gitmi, nasıl gitmeyeceğim yani? İki gün çok az kalmış. O yüzden hiç gitmeyeyim. Bu yüzden böyle zorluklarla karşılaşıyoruz. Aklınızda olsun. Peki geldim okul olgunluğu nedir? Bakın, okul olgunluğu çocukların bütün gelişim alanları ile ilkokula hazır olma durumudur. Bakın, bütün gelişim alanları ile. Bu arada arkadaşlar, erken okur yazarlık, ilkokula hazır buluşuk bizim programın tümüdür. Bizim okul öncesi eğitimin tümüdür. Bu aklınızda kalsın. Bu nedir okul olgunluğu? Bütün gelişim alanlarıyla okula hazırım ben demektir. Yani öz bakım, sosyal, duygusal, bilişsel her anlamda e, hazırım demek. Ama bunu okuyalım, ne oluyor? Birden çok beceri edinme ile ilgili olan bu kavram yalnızca çocukların öğrenme olgunlukları ile ilgili değil, aynı zamanda okula adapte olmaları için gerekli becerileri de içeren, okula uyumlarını kolaylaştıran bir kavramdır. Nedir? Yani biz sadece bilişsel olarak düşünmeyeceğiz. Öğrenme olgunluğu olarak düşünmeyeceğiz. Aa, çocuk evde harf yazabiliyor, okula gidince başarılı olacak gibi bir imaj da değil. Gerekli becerileri içerecek. Küçük beceriler, birazdan bu becerileri anlatacağım. Küçük beceriler, yani siz çocuktan, o dönem çocuğundan ekstra ekstra bir şey bekleyemezsiniz o dönem çocuğundan. Onun için küçük becerilere sahip, kendi kendi başına bir bağımsızlık elde edebilen çocuk e, okul olgunluğuna erişmiştir. Mesela öz düzenleme yapan çocuk okul olgunluğuna hazır bulunuşa erişmiştir. Öz düzenleme nedir? İşte kendi içinde bir şeylerin doğru yanlış olduğunu, işte bazı şeylerin yerini bildiğini, böyle böyle düşünün. Kendi öz düzenlemesini yapıyor. Tuvalete gelince tuvalete gelmesini e, gibi bildiğin. Eskici abimiz bağırıyor. Duygusal işleme. Duygusal işleme de hem şunu şununla karşılaştırayım. Ee, şu ikisi kendi ve karşıdakinin duygularını anlayabilme, bu duyguları ifade edebilme, işte empati, çok empati duygusu aslında bekleyemeyiz işlem öncesi dönemde ama en azından arkadaşının canını yakmamak, arkadaşının duygularına önem vermek. Alıcı dil arkadaşlar, alıcıdır, dinlemedir, ifadeci dil konuşmadır. Bu ikisini dinleme ve konuşmayı yapabilen e, çocuk yine hazırdır diyeceğiz. Artikülasyon problemi olmayan çocuk, aslında olan çocuk da hazırdır ama artikülasyon en azından sesleri doğru çıkarabilen, e, özel eğitime e, Yönlendirme yapılmaksızın, hani yönlendirme ol, olmayacak şekilde o düzeye gelmeden bir artikülasyondan bahsederiz. Düzgün olmalı lazım. Sosyal beceriler, arkadaşlarıyla oynama biliyorsunuz. Oyun çocuğundan gelmiş zaten, sosyal bilgileri edinmesi lazım. Planlama ve sıralama. Planlamada da işte okula geldiğinde bir planlama, gidişte bir planlama, işte mesela kendince bir sıralama, ne bileyim dolabını düzenli tutma, kendi eşyalarının farkına varma. Bu bizim hazır bulunuşumuzu etkileyen şeylerdir. Şimdi geldim erken okuryazarlık eğitiminde okula başlamayı etkileyen etmenler. Okula başlamayı ne etkiliyor, ne etkilemiyor onu ona bakacağız. Şimdi fiziksel özellikler. Çocuğun fiziksel özellikleri etkiliyor. Yani çocuğun boyu etkiliyor, çocuğun herhangi bir fiziksel engelinin olmaması etkiliyor. Çocuğun bilgisi etki, etkiliyor. Mesela bilgisi derken böyle çok akademik bilgiden bahsetmiyor. Mesela şunu diyebilirsiniz çocuklara. Diyebilirsiniz ki okul deyince ana sınıfı çocuğu hiç gitmemiş bir çocuğa ya da okul deyince sizde ne anlam ifade ediliyor, ne hissettiriyor? Bu buna cevap verebilen, olumlu cevap verebilen çocuk muhakkak bir bilgiye sahiptir. Becerileri var. Az önce becerileri gördük. Hangi beceriler? Konuşma o. İşte küçük kalem tutma falan. Eğilimleri var. Aile tutumları var. Eğitimsel çevremiz var. Çevrenin bize bakışı, bizim ona bakışımız var. Kurallara uyma şeklimiz var ve okul şartlarına uyum şeklimiz. Bunların hepsi okula başlamayı etkileyen etmenler. Ana sınıfında uyum haftasında aileler için tanıtıcı çalışmalarımız var. Ee, önce bizim amacımız önce bir veli görsün, zaten geliyor kaydediyor ya. Mesela orada bir zaten iletişime kuruyoruz. Bir de uyum haftasında bir tanıtıcı çalışma yapacağız. Ne yapacağız mesela? Anne babalara idareci ya da öğretmen okulu tanıtacak. Okulu tanıtıyoruz, tamam mı? Rehberlik sistemini tanıtıyoruz. Ailelerden beklentimizi açık şekilde ifade ediyoruz. Ailenin okuldan ve öğretmenden beklentilerini tekrar açık bir şekilde söylememiz lazım. Uyum haftası etkinliklerini de tanıtmamız lazım. Bunlar aileler için. Şimdi uyum haftasında eğitim oturumlarımız var. Bunlar OBADER'de geçiyor. Bunları açmadım arkadaşlar. Burada OBADER'den bakabilirsiniz. Okul öncesi eğitimin amacı, önemi ve ailelerden beklentiler. Bu birinci e, oturumumuz. İkinci oturumumuz anne babam tutumları, aileye anne baba tutumlarını anlatıyoruz. Olumlu disiplini sonra. Dördüncü oturumumuz etkili iletişim. Şurada da şey e, iletişimi işleyeceğiz biraz. Oyun ve oyuncaklar, resimli çocuk kitapları, böyle oturumlarımız var. Bunu detaylandırmayacaktım ama sanki biraz detaylandırsam iyi olur. E, bu video bittiğinde bunu detaylandırayım size. Olur mu? Olur.
Evet, şimdi e, Obader'den aldığımız e, uyum haftasında gün gün ne yapacağız? Bunu işleyeceğiz. Birinci günden başlıyorum. Birinci gün e, zaten olmamız gereken yaş, e, toplam çocuk sayımız yirmi kişi. E, yirmi kişiyi randevulu şekilde beş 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 gruplara ayırıyorum. dört tane gruba. Her grubu yarım saat alıyorum, sınıfa alıyorum. İşte sınıfta tanışma etkinlikleriyle bir oyun oynatıyorum. Sınıf ve tuvaleti tanıtıyorum. Biraz hamurla oynattırıp bırakıyor, bırakıyorum. İkinci gün ne yapıyorum? Bunu e, yarıya bölüyorum. on on iki grup yapıp bir saatlik tekrar, bak yarım saatti bir saat oldu. Bir saatlik sürelerle alıyorum. Ne yapıyorum? Tekrar tanışma etkinlikleri, oyun. Bunu hepsinde göreceksiniz. Parmak oyunu ve isim pekiştirme. Büyük grup etkinliği ve sanat merkezlerinde etkinlik yapıyorum. İkinci günde bunları yapıyorum. Üçüncü gün ne yapıyorum? Bu sefer yirmi kişiyi tek bir grupta alıyorum. Bir saat alıyorum. Tamam mı? Bak tekrar tanışma etkinlikleri, oyun. Tekrar parmak oyunu pekiştirme, büyük grup etkinliği ve öykü okuma çalışmaları. Diğeriyle hemen hemen aynı, sadece burada öykü okuma var. Tamam mı? Unutmayın. Dördüncü gün tekrar yirmi kişilik grup. Bu sefer iki saat alıyorum çocukları. Bakın buna e, şeyde e, ne diyoruz? Eşik yöntemi mi diyoruz alıştırırken? Saatleri arttırıyoruz ya, öğrenmede bu eşik yöntemidir hatırlarsanız. Dördüncü günde müzikli tanışma oyunu, isim pekiştirme oyunu, legolar bloklarla ve bahçede oyun. Bakın iki saat olduğu için etkinlikleri arttırdım. Beşinci gün ne yapıyorum? yirmi kişilik grubumu alıyorum. iki buçuk saat e, tanışma oyunu yapıyoruz. Bahçede serbest oyun, puzzle ile öykü okuma yapıyorum. Beş günümüz böyle geçiyor. Beş günümüz böyle geçiyor dedikten sonra e, okul öncesi eğitime, okul öncesi eğitime e, geçiş ile ilgili modellerimiz var. Bir an ilkokul diyecektim. Şimdi yetenek modelimiz var. Yetenek deyince çocuğun sahip olduğu ve okula taşıdığı beceri ve yeteneklere odaklanan bir modeldir. Çevresel girdi modelimiz, eskici abimiz sürekli geçiyor. Bu e, mahalle kültürümüz çok e, biraz betonlaşmadığı için güzel, eskici abimiz geç, geçiyor. Arada kova falan atıyoruz. E, sebze satan abimiz sebze dolduruyor. <laughs> Güzel bir şeyimiz var yani bu mahallede. Çevresel girdi modeli. Çocuk üzerinde akran, aile, öğretmenin yani kısacası toplumun etkisini açıklayan bir e, modeldir. To- çocuk üzerinde toplumun. Çevresel model nedir? Bak, toplumun etkisini açıklıyor ama bu faktörün çocuğa ve birbirlerine olan etkisini, yani çocuk, toplum iki taraflı bir etkileşim var. Burada toplumun çocuğa etkisi, burada ikisinin birbirine etkisi, öyle alalım. Gelişimsel model diğer modellerin eksikliklerini tamamlayacak şekilde başarılı bir okula geçişi sağlar. Diğer modellerin eksikliklerini gelişim ile tamamlıyor diyebiliyoruz.
Peki ilkokula diyelim ki başladım. Kimler ilkokula hazır olacak? Birincisi çocuğum ilkokula hazır olacak. Biz demiştik ya işte e, durumu iyi olacak, ön becerileri olacak, becerileri söyledik. Aile okula hazır olacak, aile çocuğu okula göndermeye hazır olacak. Okul çocuğu kendi bünyesine alacak materyal, donanım, sınıf, öğretmen, yönetim bunlara hazır olacak. Peki ilkokula hazırlığı etkileyen faktörlerimiz nelerdir? Fizyolojik boyutumuz var. Nedir bunu e, size e, şey dersinde söylemiştim. Yaş, genel sağlık durumu, çocuğun büyümesi, büyük küçük kaslar, bunların hepsi fizyolojiktir. Sosyal duygusal boyutu size söylememe gerek yok. Karşıdakini anlama, karşıdakinin onu anlaması. Zihinsel boyutumuz herhangi bir zihinsel geriliğinin olmaması, olmaması. Çevresel boyutumuz da e, çevreyle olan etkileşimi, iletişimi diyelim. E, çocuğun kültür olarak da toplum olarak da çocuğun hazır olması. Geçiyorum. Hazır bulunuklukta yaklaşımlara geçiyorum. Bu önemli. Bunlar çıkabilir. O yüzden lütfen dikkat edin. Ee, gelişimsel yaklaşım, olgunlaşma kuramı yani yaklaşımı ile, çocuk etkisi yaklaşımı ile başlıyorum. Şimdi okula hazır bulunuşluğu yaş, bilişsel, psikomotor ve duygusal olgunluk bileşenlerinden oluşan bir olgudur. Bak, çocuğun yaşı gelişimsel mi? Bilişsel, psikomotor, duygusal, gelişimsel, bildiğiniz gelişimsel olarak alıyor. Bak, olgunlaşma, hazır bulunuk eşittir. Hazırsa çocuk okula hazırdır. Çocuk okula hazırdır. Tamam mı? Neye alıyor? Olgunlaşma hazır bulunuşu birleştiriyor. Gelişimsel süreç boyunca içsel saatler. Bakın arkadaşlar bu çok önemli. İçsel saatlerin olduğunu, e, bu içsel saatlerde çocuk kendiliğinden gösterecek bir tepkiyi kendi iç muhakebesini ederek bunu gösterdiğini anlatıyor. Yani kendiliğinden göstereceklerini belirtiyorlar. Mesela genelde çocuklar bunu şey yapıyor. Mesela gelişim dönemine yaklaşıyor ya, artık o oyun çocuğu değil, işte birinci sınıf çocuğu olacak ya. Orada hemen böyle aa, okula gitmek, ben okula hazırım. Kendi kendine bunu bak bu içsel saatleriyle kendi kendine bunu anlamış demektir. Olgunluk yoksa, çocukta bu olgunluk yoksa çocuk tekrar ana sınıfına gönderilmelidir diyoruz. Gelişimsel yaklaşım. Çevreci yaklaşıma geldim. Empirik yaklaşım diğer adı değil mi? Buna bir bakın. Şu an hatırlamadım. Empirik diye biliyorum ama. Dışsal deneyim önemine vurgun. Bak, içsel deneyim kimdi? Gelişimseldi. Çevreci dışa aktarıyor. Çocuğun sosyalleşme deneyimleriyle öğrenilen becerileri kazan. Sosyalleşme deneyimleriyle beceri kazanıyoruz. Aile ilgisi, çocuğun aile ilgisi, Ailenin çocuğa ilgisi ikisi karşılıklı olarak ele alınmalıdır. Çocuğun neler yap yapmadığına ve çocuğun nasıl davrandığına odaklanır. Neler yapıp yapmadığına ve nasıl davrandığına. Çünkü sosyalleşme deneyimlerine önem verir, dışsal deneyime önem verir, çevrecidir. Peki sosyal yapılandırmacı yaklaşım neye önem verir? Kendinden bilgili akranlara bak. Kendinden bilgili akran, yetişkin e, ve herhangi biriyle öğrenme, yani kendinden bilgili akran, yetişkin aile fertlerinden fark etmiyor. Biriyle etkileşime geçerek öğrenme görevlerini tamamlayabilme düzeyi olarak görülür. Yani nedir? Çevre ile etkileşim. Ondan iyi bilen birisiyle etkileşim. Aile, öğretmen ve çocuğun beceri ve gelişim düzeyini bilen, bakın. Aile, öğretmen, çocuğun gelişim becerilerinin düzeyini bilen. Diğer yetişkinler de bu hazır bulunuşluğun değerlendirmesine katkıda bulunuyor. Çocuğun sahip olduğu sosyal kültürel yapısını ele alır. Yani neyi alır? Makro mikro çevreyi hatırlarsınız ya, onun gibi bir kuramdır aslında. Çocuğa bireysel şekilde odaklanmaz. Niye bireysel şekilde odaklansın? Sosyal yapılandırmacı, sosyal kültürel değişkenleri ele alır. Aklınızda kalsın. Ben çıkabilecek bir yaklaşımı buraya yazıyorum. Etkileşimci yaklaşım diğer üç modeli içine alır. Ne içine alır? Gelişimsel, içsel sürece. Ne içine alır? Çevresel, dışsal sürece. Ne içine alır? Kültürel yap, e, kül, kültürel e, yapılandırmacı yaklaşımı içinde alır. E, rüzgar esiyor, kağıtlarım uçuyor. Çevre ve çocuğun bireysel özelliklerini bak. Çevre artı çocuğun bireysel özellikleri ikisini e, alıyor. Performans değerlendirmeyi önerir. Yani diyor ki çocuğun değerlendirmesini ben performans olarak alacağım. Bu aklınızda kalsın. Bir de etkileşimci ve ekolojik yaklaşım var. Çocuğun hazır bulunuşunu çocuğun gelişimsel durumu artı çevre. Bak, çocuğun gelişimsel durumu artı çevre etkileşimi olarak ele al- al- alır. Çocuğun gelişimsel durumu. Bak burada çevre ile sadece çocuğun bireysel özellikleri ama burada çocuğun gelişimsel durumu ele alıyoruz. Önemli olan öğelerimiz aile hazır ise, kurumlar hazır ise, servisler hazır ise, öğrenme çevresi hazır ise bu yaklaşımımız daha işe yarayacaktır diyorum. En son bu yaklaşımı da işleyeyim. Diğer bir videoda artık sesler, harfler, okul öncesi çocuğunun fonolojik okuma yazma becerileri, onlar üzerinde duracağım. Birikimli beceriler yaklaşımı. Birikim deyince aklınıza şey geliyor mu? Sarmal eğitim gibi böyle birikimli üst üste ilerler. Bu yaklaşım belli bir konunun öğrenmesi için ön koşul becerilerinin bütünüdür.
Bak bu yaklaşıma, sunuş yaklaşımı da belki aklında kalır. Birikimli ilerliyor. Ön koşul becerileri hatırlatıyor. Ön koşul becerilerinin ne olduğunu e, yapmaya çalışıyor. Onun üstüne bir şey ekliyor. Çocuğun ön akademik becerisine okula başlamadan bakmak lazım. Çocuk ne biliyor? Mesela harfler hakkında ne biliyor? En azından kalemi verdiğinde hiç okula gitmemiş bir çocuk için söylüyorum. Buradan yazı yazabiliyor mu? Bak bu bunun ön hazır bulunuşu, ön akademik becerisine bakıyoruz. Eğer iyiyse bunun üstüne birikim ekleyip ileride devam ediyoruz. Bu da böyle. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Ee, bunları böyle anlatalım. Diğer videoda e, erken okuryazarlığı biraz daha açalım. Ee, biraz daha bakalım. Sonra bunu da bitirelim. Görüşmek üzere.